Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nün 90. kuruluş yıl dönümü nedeniyle Ankara Resim Heykel Müzesi'nde tören düzenlendi. Törene Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Güzel Sanatlar Genel Müdürü Ömer Faruk Belviranlı ve davetliler katıldı. Burada konuşan Bakan Ersoy, görevine başladıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye adına kültür sanat alanındaki projelerinin hemen tamamlanması yönünde talimat verdiğini belirtti.
Bakanlık koltuğuna ilk oturduğumuzda Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemiz adına kültür sanat alanındaki prestij projelerini hemen tamamlamamızı yönünde talimatlar vermişlerdi. Ben ve ekip arkadaşlarım Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğimiz sözü yerine getirerek peş peşe Atatürk Kültür Merkezi, Ankara Resim Heykel Müzesi, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Ada, Ankara Yerleşkesi ve Tarihi Binası Restorasyonu, İzmir Kültür Sanat Fabrikası ve Rami Kütüphanesi gibi dünya ölçeğinde kültür sanat merkezlerinin açılışlarını gerçekleştirdik.
Bakan Ersoy, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü çalışanlarının yanında olduklarını da belirtti.